Selamünaleyküm gönül dostları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde mutfağımızda en temiz, bu şekilde arkadaşlar en temiz, en pratik şekilde bir işlem göstereceğim. O işlemle beraber istediğiniz yerde kellenizi sessiz sedasız temizleyeceksiniz. Afiyetle yiyeceksiniz inşallah. Öncelikle kellemizi kanını ve tozundan arındırmak için bir güzelce yıkıyoruz. Bizim kelle benliymiş. Yüzünde çok güzel bir ben var. Bir koç kellemiz var. İki tek bıçaklı tıraş bıçağımız, bir aparatımız, bir de bıçağımız var arkadaşlar. Herhangi bir yerden tıraş bıçağımızla kellemizi tıraş etmeye başlıyoruz. Sağ, sol ve ileri olarak devam ederek kaydırarak parlak bir e, cilt, yani parlak bir deri elde edene kadar güzelce bütün her yerini tıraş ediyoruz. Zor bir işlem değil, gayet kolay bir işlem arkadaşlar. Sadece biraz sabır, biraz da dikkat gerekiyor. Bizim kellenin boynuzlarını kırarken birini fazla kırmışlar. Beyni gözüküyor ama normalde o küçük gibi, yani küçük taraf gibi kırılması lazım. Göz çukurları dahil olmak üzere burun, dudak, alın, yüz her yerine tıraş bıçağını iyice arkadaşlar değmesini sağlıyoruz. Ben tıraş bıçağını temizlerken parmağımı kestim. Yani alt bölümdeki şu kirtişlerini keserken oldu. Çünkü keserken zor oluyordu. Yoksa işlemde bir zorluk yok. Çıkacak kan damarda durmazmış. Evet, bu şekilde bakın, gördüğünüz gibi her şey kolay bir şekilde çıkıyor. Hiçbir zorluk yok. İnanın istediğiniz yerde bu işlemi yapabilirsiniz. Kafanın üstündeki deriyi ben tıraş etmedim. Onu yüzdüm arkadaşlar. Gerek görmedim. Kafanın üstündeki kiprikleri, kaşlarını onu da yüzdüm arkadaşlar. Hızlı çekim olduğu için belki belli olmayabilir. Onu söyleme gereği duydum. Tıraş bıçağını bütün kellemizin arkadaşlar her yerine gelecek şekilde derinin pürüzsüz olana kadar, bembeyaz çıkana kadar temizleyeceğiz. Kellede hemen dışını temizleyeyim, çok yıkayayım, kenara tencerede koyayım diye bir olay yok. E, kelleyi önce keseceğiz. Orada çünkü yemek borusu var, içinde kendi gıdası kalmış olabilir. Diline dişini temizleyeceğiz. Burnunu temizleyeceğiz. Yani çok ayrıntı lazım. Biraz zaman alıyor ama herkesin yapabileceği bir işlem bu. Yani yapamayacak kimseyi tanımıyorum. Herkes yapabilir bunu.
Gönül rahatlığıyla kendi evinizde kellenizi pişirip yiyebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Deneyenler için de değerli yorumlarını bekliyorum. Videolarımı sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Püf noktaları paylaşacağım. Burun temizliği ve dil ağız temizliği hakkında. Sonuna kadar izlerseniz hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Kellemizin her yerini iyice gözden geçiriyoruz. Kulak kalan kulak parçasını kesip atıyoruz. Göz çukurlarına dikkat ediyoruz. Şu an ilk olarak işlem olarak arkadaşlar kıllarını temizlemek için suda yıkadık. Tekrardan da burnunu temizlemek için böyle bir eczaneden aldığım aparatla burnunu temizliyoruz. İçine takıp döndürüyoruz. İçinden kalan artıkların hepsi çıkıyor. Bu ikinci suyu ben ilk suyu size göstermedim. Mideniz bulanmasın diye. Bu ikinci suyu arkadaşlar çok temiz oluyor, içiniz rahat olsun. Kellemizi bu şekilde burnunu istediğiniz kadar temizleyebilirsiniz. Yıkadığımız kellemizi suyu sırkıldıktan sonra arkadaşlar, kuruduktan sonra ben elektrik ocağının ızgarası vardı, onun üstüne koydum. Bu şekilde üzerinde kalan kıl tüy parçalarını bir güzelce yakıyoruz. Kellemiz sırıtmaya başladı. Sırıtan kellemizi suda, sirkeli suda yıkadıktan sonra böyle ağız hizasından, çene kemiğinden arkadaşlar böyle bıçak yardımıyla kesiyoruz. Orada kaslar ve sinirler var. Onları kestikten sonra zaten ayırma işlemi çok kolay oluyor. Özel bir güç gerekmiyor. Önemli olan oradaki o kas ve sinirleri kesmek. Bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Kelle temizlemek zor bir işlem değil. Evde herkes bu şekilde kelle temizleyebilir. Özel bir beceri gerekmiyor, özel bir güç gerekmiyor. Yani istediğiniz zaman, elinize geçtiği zaman kellenizi tertemiz temizleyip gönül rahatlığıyla sevdiklerinizle paylaşıp yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın yemek borusunda yediği atıklar var. Saman veya benzeri şeyler. Bunları bir güzel tekrardan yıkıyoruz.
Arkadaşlar az bir tencereye bir su koydum. Onu kaynatınca ben dilin üzerindeki zarı temizleyebilmek için suda üç dört dakika beklettikten sonra bıçak, tatlı kaşığı, eliniz hangisi, ne, neyi sizin kolayınıza gelirse onunla o zarı temizlemeye çalışıyoruz. Dil ve yanındaki o tırtılı yanak bölgesindeki onlar çıkıyor. Üstteki üç katman çıkıyor arkadaşlar, üst katman. Kaynayınca daha kolay çıkıyor. Bu bir gerçek. Bu bir tercih meselesi. İster önceden temizlersiniz, ister sonradan. Ama kaynattıktan sonra da çok da kolay bir şekilde zarı çıkıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Bu işlemi çenenin üst bölümü için de uygulayacağız. Biraz sıcak suda beklettikten sonra bir tatlı kaşığıyla bu şekilde sıyırdım. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Sadece tatlı kaşığını hafiften sürtüp böyle takıp çekmek lazım. Kellemizi yıkadık. Gördüğünüz gibi gayet ak pak tertemiz bir kellemiz oldu. Deneyecek olanların değerli yorumlarını bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın inşallah.